Merhaba arkadaşlar, yazılı haftasında yazılı senaryo çözümlerimize devam ediyoruz. 9. sınıflarla ilgili bir paylaşım yapmıştık. Bu defa 10. sınıflar için bir yazılı senaryosu çözümü gerçekleştireceğiz. İnşallah sizler için faydalı olur diyelim. Ve hemen birinci sorumuzu yansıtalım, bakalım ne sorulmuş. Evet, aşağıda verilen olayları fiziksel, kimyasal değişim olarak sınıflandırınız denilmiş. Hemen A şıkkına bakalım. Güneş batarken havanın kızıllaşması arkadaşlar. Bu ışığın kırılması olayıyla ilgili, yani fizikseldir diyoruz. Hemen şuraya fiziksel yazalım. B'de besinlerin midede sindirilmesi. Tabi burada enzimler falan görev alıyor. Dolayısıyla kimyasal değişim olacaktır. Bağlar kopuyor arkadaşlar. Orada kovalent bağlar falan kopuyor. Dolayısıyla buna kimyasal diyeceğiz. İyotun süblimleşmesi. Burada arkadaşlar iyot katısı iyot gazına dönüşüyor. Dolayısıyla fiziksel bir değişim var. İyot yine iyot. Farklı bir maddeye dönüşmüyor. O yüzden fiziksel değişim diyeceğiz. Magnezyum metalinin asit çözeltisine atıldığında hidrojen gazı oluşturması. Burada kimyasal bir değişim var. Bakın dikkat ederseniz farklı bir gaz oluşuyor. Bunun dışında magnezyum metali burada arkadaşlar asidin içerisindeki anyonla da birleşecek. Dolayısıyla orada bir tuz oluşacak. O yüzden kimyasal diyeceğiz. Sabaha doğru yaprakların üzerinde çiğ oluşması. Burada arkadaşlar yine hal değişim olayı söz konusu. Dolayısıyla burada ne diyeceğiz? Fiziksel değişim diyeceğiz. Alüminyum metalinin havadaki oksijen gazıyla etkileşerek kararması diyor. Burada bir oksitlenme ifadesi geçiyor arkadaşlar. Oksijen gazıyla demiş etkileşerek. Dolayısıyla burada kimyasal değişim var diyeceğiz. Hemen şöyle yazalım. Yani demirin paslanması gibi düşünebilirsiniz. Ekmeğin küflenmesi yine kimyasal değişimdir. Biliyorsunuz küflenen ekmek eski haline dönüşmüyor. Yapısı değişiyor. Dolayısıyla kimyasal diyelim. Sütten peynir eldesi demiş. Yine kimyasal bir değişimdir. Kimyasal. Sofra tuzunun suda çözülmesi denilmiş. Burada arkadaşlar sofra tuzu nötr bir tuzdur. Suyun içerisinde çözünürken herhangi bir kimyasal olay gerçekleşmez. Dolayısıyla fiziksel diyeceğiz. Hatta sağlamasını da şöyle yapabiliriz. Tuzu çözdükten sonra bakın buharlaştırma yöntemiyle tekrar sofra tuzunu elde etmek mümkün oluyor. Dolayısıyla orada kimyasal bir değişim olmamış demektir. Gümüş nitrat ve sodyum klorür çözeltileri karıştırıldığında beyaz renkli gümüş klorür katısının oluşması bir çökelme tepkimesi arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz iyonlar yer değiştiriyor. Dolayısıyla kimyasal ifadesine yazabiliriz. Evet, kimyasal değişimdir diyebiliyoruz. Geçelim hemen ikinci soruya.
Diyor ki verilen tepkimeler için uygun model gösterimleri çiziniz. Burada arkadaşlar hemen birinci tepkimeye baktığımız zaman iki atomlu bir molekül hidrojen gazından bahsediyorum. Bunlar arkadaşlar klorla birleşecek. Hemen şöyle hidrojenleri şu şekilde gösterebiliriz. Modelleme yapacağız. Şu mavi renkli olan hidrojenler olsun. Bir de klor olacak. Kloru farklı renkle gösterelim. Onu da kırmızı yapalım değil mi? Artı diyorum. Bakın kloru yazacağım şimdi. Bu da klor molekülü olsun. Sonra bunlar birleşecek. Bakın oku çekelim. Yeni bir madde oluşacak burada. Onu da yine aynı renkleri kullanarak çizebiliriz. İki tane hidrojen klorür. Bakın şöyle hidrojenimiz. Sonra klorumuzu bağlayalım. Şöyle kırmızı renkle gösterelim. Hidrojen klorür. Burada dikkat ederseniz maviler bir aradaydı. Kırmızılar bir aradaydı. Sonra mavi ile kırmızı bir araya gelerek yeni bir madde oluşumuna sebebiyet verdi. O da hidrojen klorür olacak. Önünde de 2 olacak ama biz bunu ayrı ayrı gösterelim arkadaşlar. Bir tane daha şöyle klor gösterelim. Bir tane daha hidrojene. Yani iki tane hidrojen klorür derken bunu kastediyor. Gözünüzde böyle canlansın. İkincisinde azot monoksit ve oksijen tepkimeye girecek. Bunu da hemen modelleyelim. Yalnız dikkat edin, 2 mol azot monoksit ya da 2 tane azot monoksiti gösterebiliriz. Molü karıştırmayalım. Mol kafaları karıştırmasın. 2 tane diyelim. Şimdi burada arkadaşlar azotu ne renkle gösterelim? Kırmızıyla gösterelim. Oksijeni de böyle maviyle gösterelim. Peki ne olacak burada? Bakın bunlardan 2 tane çizmemiz gerekiyor. Şöyle. Çünkü kat sayısı 2 olduğu için şöyle kırmızıyı da önüne ekleyelim. Evet. Sonra okumuzu çekiyoruz. Bakın şöyle bir ok çekelim buradan. Ondan sonra ne oluşacak? Azot dioksit. Yani burada arkadaşlar şuna dikkat edin. Bu arada ben eksik yazdım. Düzeltme yapıyorum, pardon. Oksijeni unutmuşum. Oksijeni de ekleyeyim hemen modelleme yaparken. İki tane oksijen. Oksijeni ne renkle gösterdik? Mavi renkle gösterdik değil mi? İki tane maviyi çizelim hemen. Şöyle. Bir oksijen bu. Diğer oksijen de bu şekilde bağlı. Sonra okumuzu alalım. Evet, şöyle çektik. Sonra ne yapacak? Azota bağlı iki tane oksijen düşünün. Azotu gösteriyorum arkadaşlar. Bakın buna bağlı iki tane oksijen olacak. Şöyle bir oksijen buraya. Bir tanesini de buraya bağlayalım. Bundan iki tane olacak. Dolayısıyla şöyle bir tane daha çizeceğim.
Şöyle gösterip bunu da yanına şöyle oksijenleri bağlayabilirsiniz. Yani kısacası şu tepkimenin modellemesini böyle ifade edebilirsiniz. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Geçelim üçüncü soruya. Üçüncü soru. Bakalım ne gelecek. Evet, tepkime türleri var. Aşağıda verilen tepkimelerin türlerini altlarındaki boşluğa yazınız demiş. Şimdi burada arkadaşlar bir metal görüyorsunuz. Hidrojen klorürle tepkimeye girmiş. Kalsiyum klorür oluşmuş. Tabi burada metal element halinde yükseltgenme basamağı 0. Bakın burada artı 2 oluyor. Dolayısıyla yükseltgenme basamağına vurgu yaptım. Bu bir yükseltgenme indirgenme tepkimesi arkadaşlar. Bakın yükseltgenme kısaca yazıyorum. İndirgenme tepkimesi diye yazabilirsiniz. Yani redoks. Peki B'ye bakalım. Burada nitrik asidi, burada da magnezyum hidroksiti görüyoruz. Bu bir asit arkadaşlar. Asit. Burada da bazı görüyorsunuz. Dolayısıyla bu bir asit baz tepkimesi ve su oluştuğu için nötrleşme tepkimesi ifadesinde kullanabilirsiniz. Yani isterseniz asit baz tepkimesi deyin. Asit baz tepkimesi de diyebiliyoruz. Su oluşumunu gördüğümüz için nötrleşme de diyebiliriz. Eğer su yoksa ortamda arkadaşlar, yani tepkimeye baktığınız zaman su ortamda yoksa sadece asit baz tepkimesi olur. Yine girenler kısmında asit ve baz var ise tabii. Ama suyun oluşumu da söz konusuysa ekstradan bir de nötrleşme ifadesini kullanabiliyoruz. Geldik C'ye. Burada kurşun 2 nitrat var. Potasyum iyodürle tepkimeye girmiş. Bakın burada bir katı oluşumu söz konusu. Yine potasyum nitrat. Bu bir çözünme çökelme tepkimesi. Çözünme çökelme tepkimesi diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar burada soruldu mu bilmiyorum. Sonradan gelecek mi ama. Şimdi şunu unutmayın. Bu tarz bir tepkimede sizden bazı kavramlar sorulabilir. Mesela çöken madde hangi maddedir? Kurşun 2 iyodür diyeceksiniz. Ondan sonra net iyon denklemi nedir diye sorarsa şu kurşun 2 iyodüre göre denklem yazılır. Çünkü çöken madde hangisi ise net iyon denklemi ona göre yazılır. Ben hemen şuraya da yazmak istiyorum, görmüş olun. Yani kurşun 2 artı artı 2 iyot eksiden kurşun 2 iyodürün oluşumu arkadaşlar PbI2 katısı diyelim. Bu tepkime net iyon denklemi olarak geçer. Çözünme çökelme tepkimelerinde çöken maddeye göre yazılır diyoruz net iyon denklemi. Bir de seyirci iyonlar sorulabilir. Herhangi bir şekilde çökelmeye uğramadan çözelti içerisinde kalmaya devam eden iyonlar seyirci iyonlardır. Kimler burada? Potasyum artı ile nitrat eksi arkadaşlar. Bakın potasyum artı ve nitrat eksi iyonları, eksi yüklü nitrat iyonları. Bunlar seyirci iyonlar olarak geçer. Bunu da belirtmiş olalım. Şu net iyon denklemi. Bu da seyirci iyon olarak bilinir. Evet, bunlara da dikkat edin. Özellikle derslerde yazmış olduğunuz örnekleri bir inceleyin. Seyirci iyon nedir, net iyon denklemi nedir? Onlara bakarsanız daha da pekişecektir. Peki D'ye bakalım arkadaşlar. Girenler kısmında iki element görüyoruz. Burada azot monoksit oluşmuş. Bu yine bir redoks tepkimesi. Çünkü azot burada 0, oksijen 0. Eksi 2'ye artı 2 şeklinde bakın yükseltgenme basamakları değişmiş. Yani biz buna yükseltgenme, indirgenme diyebiliriz. İndirgenme tepkimesi diyelim. Bu arada daha önceki yıllardan 8. sınıfta hatırlarsanız bir de yanma tepkimesi ifadesi kullanılıyordu. Bu aynı zamanda bir yanma tepkimesidir. Bir madde oksijen gazıyla tepkimeye giriyorsa yanma tepkimesidir ifadesinde unutmamanızda fayda var. Evet, geçelim hemen bir diğer sorumuza bakalım. Ne gelecek? Bu arada dördüncü soruyla devam edeceğiz. Şurada. 0,4 mol diazot trioksit gazı ile ilgili birinci maddede kaç mol azot atomu içerir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruları ben genelde şöyle anlatırım. Şu bileşiği şöyle daire içerisinde alın. Bakın 0,4 mol olduğu söylenmiş. Şuraya 0,4 mol diyorum. Bu molekülümüz arkadaşlar. Bakın molekülümüz 0,4 mol. Bizden azot sorulmuş diyelim. Hemen 0,4 ile şu 2'yi çarptığınız zaman, çünkü 1 mol diazot trioksitte bakın 2 mol azot var. Yani 1'e 2 oranını görebiliyorsunuz. Hatta ben genelde şöyle sorarım öğrencilerime. Kaç molekül görüyorsunuz? Bunu kendi kendinize de sorarak cevap verebilirsiniz. 1 molekül görüyoruz değil mi? Peki kaç azot var? 2. O zaman 1 molekülde 2 azot. 0,4 molde o zaman ne olur? 0,4 çarpı 2'den 0,8 mol azot yapacaktır. Hemen şöyle yazalım. 0,4 çarpı 2 eşittir 0,8 mol azot atomu içerir diyebilirsiniz. Peki kaç mol oksijen atomu içerir diye sormuş. Zaten bunu yazınca bakın bunlara cevap vermek çok zorlayıcı olmuyor. Oksijen 3 tane görüyoruz. Bir molekülde 3 oksijen. O zaman oksijen sayısı molekül sayısının 3 misli olacak. 0,4 çarpı 3 dersek buradan da arkadaşlar 1,2 molde oksijen atomu içerir diyebilirsiniz. Evet. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Bakalım bu defa ne gelecek karşımıza. Yine molle ilgili bir soru. 0,1 mol azot triklorür bileşiği ile ilgili birinci ifadede kaç tane azot atomu içerir demiş. Bakın biraz önce yaptığımız işlemin aynısını yapalım. Şöyle NCl3 diye yazıyorum. Bakın daire içerisinde alın arkadaşlar. Bunun 0,1 mol olduğunu biliyoruz. Kaç tane azot atomu içerir? Burada dikkat edin, molü sormamış. Bir öncekinde kaç mol diye sormuştu. Biz 0,1 çarpı 1'den 0,1 mol deriz değil mi? Bakın 0,1 mol neyimiz var? Azot var. Ama tane istediği için biz bunu ne yapacağız? Avogadro sayısıyla çarpacağız. O zaman o da eşittir 0,1 çarpı Na tane diyebilirsiniz. Avogadro sayısıyla çarptığınız zaman molü taneciye çevirmiş oluyorsunuz. Peki toplam kaç tane atom içerir demiş. Şimdi arkadaşlar moleküle bir bakın tekrar. Bir molekülde 4 atom görüyorsunuz değil mi? Demek ki atom sayısı molekül sayısının 4 misli. 0,1 mol dediğine göre demek ki 0,4 mol atom içerecek. Yani 0,1 çarpı 4'ten 4 nereden geldi? Bir azot 3 klor 4 atom yapıyor. O yüzden 4 ile çarpıyoruz. 0,4 mol diyoruz. Kaç tane demiş? Yine molü taneye çevirirken Avogadro ile çarparız. O zaman 0,4 çarpı Na şeklinde yazabilirsiniz. Cevabımız bu olacak. Evet, geçelim 6. soruya. 6. soruda yine bir mol sorusu geldi. Tanecik verilmiş. Mol tanecik ilişkisini hatırlayalım arkadaşlar. N eşittir N bölü Na diyorduk değil mi? Böyle bir formülümüz vardı. O zaman ben hemen şu verilen taneciği mole çevireceğim. Yalnız dikkat edin, atom içeren demiş. Yani molekülün molünü hesaplamıyoruz. Atomun molünü hesaplıyoruz. O zaman yazalım. N eşittir 3,01 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 diye yazarsak Avogadro sayısını 1 bölü 2'den 0,5 mol bulmuş olursunuz. Yalnız burada dikkat edin arkadaşlar, 0,5 mol atomumuz var. Ben tekrar difosfor trioksiti yazıyorum. Bakın P2O3 diye yazdım. Şimdi tekrar size soruyorum. Kaç molekül var arkadaşlar? Bir molekül var değil mi? Peki kaç atom görüyorsunuz? 5 atom görüyorsunuz. Atomun miktarı molekülün 5 misli mi? Evet. O zaman atoma ben 0,5 mol diyorsam molekül bunun 5'te 1'i olur. Hatta şöyle sabitleyelim. 1 mol diyelim. Hatta bir tane diyelim. Molü burada yazmayalım. Şöyle yapalım. Mesela bir tane molekül. Burada kaç atom var? 5 tane atom. Şimdi verilen bilgi 0,5 mol. Yani şuraya ben 0,5 mol yazdığım zaman sonuçta 5'e 1 oran olduğu için buraya ne yazmam gerekiyor? 0,1 mol yazmam gerekiyor. 5'te 1'ini alacaksınız. O yüzden bizden neyi sormuştu? Kaç moldur diye sormuş. Cevabımız 0,1 mol olacak. Evet, şuraya yazalım. 0,1 mol cevabımızı şöyle yazalım. Geldik bir diğer sorumuza. 7. soruyla devam edelim. Sağ üstte zannedersem. Aynen. Evet, yine fiziksel ve kimyasal olaylarla ilgili örnekler var. Şimdi birincisinde buğdayın un haline getirilmesi. Bu ufalanmadır arkadaşlar. Yani mesela örnek veriyorum. Ben bu plastiği küçük küçük parçalara ayırdığım zaman kimyası değişir mi? Plastik yine plastiktir. Dolayısıyla buğdayı da burada un haline getirirken isim değişiyor ama yapı yine aynı yapı. Sadece küçük boyutlara getirmiş oluyorsunuz. O yüzden biz buna ne diyeceğiz? Fiziksel diyeceğiz.
Geldik ikincisine. Bitkilerin fotosentez yapması. Tabi burada arkadaşlar biliyorsunuz işte glikoz falan görev alıyor. Karbondioksit, işte ışık. Orada yeni bağlar oluşuyor, bağlar kopuyor. Fotosentezin tepkimesi var biliyorsunuz. Dolayısıyla kimyasal diye hemen yazalım. Elmanın çürümesi. Çürüyen elmanın kokusu, tadı, her şey değişiyor değil mi? Ve geriye dönüşü mümkün değil. Dolayısıyla elmanın çürümesi kimyasal. Kolonyanın uçması. Burada sadece bir hal değişim olayı söz konusu. Kolonyanın içerisinde su ve alkol var. Alkol daha uçucu. Dolayısıyla kapağını açık bıraktığınız zaman hemen içindeki alkol hızlı bir şekilde ayrılmaya başlayacaktır. O yüzden kolonyanın kapağını açık bırakmayın arkadaşlar. Önemlidir. Hani büyüklerimiz hep bize öğretir diye kolonyanın ağzını açık bırakma aslında sebebini çok net bilmeseler de, moleküler düzeyde bilmeseler de hayat tecrübesi o şişenin zamanla boşaldığını gösteriyor. Dolayısıyla demek ki içerisinde bir şeyler uçuyor. O manada kapağı kesinlikle kapatın diye hep uyarırlardı. Ben çocukluğumda hep bunu hatırlarım. Özellikle bayram haftalarında. Kolonyanın uçması arkadaşlar dedik ki fiziksel bir hal değişimi olayıdır. Şekerin suda çözünmesi. Şekerin suda çözünmesi yine fizikseldir. Mesela şekerli suyu şöyle buharlaştırın, tekrar şeker elde ediliyor. Evet, fiziksel bir değişim söz konusudur diyebiliyoruz. Gelelim hemen 8. soruya. Bakalım yine tepkimelerle ilgili, tepkime türleriyle ilgili bir soru. Aşağıda verilen tepkimelerin türlerini altlarına yazınız demiş. Şimdi birincisinde arkadaşlar nitrik asidi ve baryum hidroksiti görüyoruz. Biri asit, biri ise baz. Evet, asit, baz. O zaman ne olur tepkimemiz? Asit baz tepkimesi olur değil mi? Asit baz tepkimesi. Yine su oluştuğu için nötrleşme de diyebilirsiniz. Evet, nötrleşme ifadesinde de bir sıkıntı yok. Geldik B'ye. Burada kurşun 2 nitrat ve sodyum sülfatın tepkimesinden arkadaşlar kurşun 2 sülfatın oluştuğunu ve katı olarak çöktüğünü görmekteyiz. Dolayısıyla bu bir çözünme, çökelme tepkimesidir diyebiliriz. Yine seyirci iyonlarımız sodyum ve nitrat. Net iyon denklemi kime göre yazılır? Kurşun 2 sülfata göre yazılır. Dolayısıyla buraya da çözünme, çökelme diye belirtelim. Evet. Geldik C'ye. Magnezyum hidrojen bromürle tepkimeye girmiş. Burada arkadaşlar magnezyum element olduğu için yükseltgenme basamağı 0. Burada artı 2 oluyor. Bakın değerlik değişti. Benzer şekilde hidrojen artı 1 burada 0 olmuş. Bu indirgenmiş. Magnezyum yükseltgenmiş. Dolayısıyla ben bu tepkimeye bir yükseltgenme, indirgenme ifadesini yakıştırırım. D'ye bakalım şimdi. Amonyak ve hidrojen klorür arkadaşlar. Amonyak bir bazdır. Hidrojen klorür bir asittir.
Ve burada tuz oluşmuş. Ben buna yine asit baz tepkimesi diyebilirim. Bunun gelmesi iyi oldu. Asit baz tepkimesi. Ama ne diyemem arkadaşlar? Nötrleşme ifadesini kullanamam. Çünkü ortamda sudan eser yok. Bakın dikkat edin. Gaz, gaz, katı. Yani herhangi bir şekilde suda çözülmemiş. Bununla beraber su oluşumu da yok. O yüzden biz buna nötrleşmedir diyemiyoruz. Nötrleşme olması için şu birinci tepkimedeki gibi ürünler kısmında mutlaka suyu görmemiz gerekir. Ya da şöyle çözünen maddelerin alt kısmından da suda yazması gerekiyor ki ortamda su olduğunu bilelim. Şimdi E'ye bakalım. Civa ve oksijen tepkimeye giriyor arkadaşlar. Civanın yükseltgenme basamağı 0, oksijen 0. Civa burada bakın artı 2, oksijen de eksi 2 olmuş oluyor. Bu yine bir redoks tepkimesi ya da daha öncesinde de söylemiştim, yanma tepkimesi ifadesinde kullanabilirsiniz. Her ne kadar şu anda üzerinde durulmasa da 8. sınıfta öğrenmiştiniz arkadaşlar. Bir maddenin oksijen gazıyla tepkimeye girmesine yanma tepkimesi deniyor. Dolayısıyla biz buna yükseltgenme, indirgenme ifadesini kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bu bir yanma tepkimesi ismini alabilir. Evet, zannedersem bu yazılıyı da burada tamamlamış olduk. Biraz gecikmeli çözdüm arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu sıralar inanılmaz bir yoğunluk var. O yüzden elimden geldiğince zaman ayırmaya çalışıyorum ama bakın şu video bile yani hiç hata yapmadan çözdüğümüz zaman bir yarım saat 45 dakikamızı alıyor. O yüzden zaman gerçekten kıymetli. Yine de elimden geldiğince arkadaşlar paylaşımlara devam edeceğim. İnşallah önümüzdeki günlerde tatillere girerken böyle biraz dinlenme pozisyonlarında daha fazla videoları sizler için paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenirseniz arkadaşlar gerçekten de kanalımızın büyümesi için çok büyük katkıda bulunmuş olursunuz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.